Bohça. Yazan Sait Faik ABASIYANIK. Seslendiren Sesli Kütüphane. Evimize ilk geldiği akşamı pekala hatırlıyorum. Ben, bizim dut ağacının dibinde mahalle çocuklarına o günkü oynadığımız oyundan, sudan ve su kenarından bahsetmekteydim. Bütün heyecanım üzerimdeydi. Bu yüzme bilmeyen gruba nasıl yüzme öğrendiğimi o kadar hararetle anlatıyordum ki çocuklar en küçük bir kıpırtı yapamıyorlardı. Bütün sualleri gözlerine birikmişti. Heyecanımla beraber artan sürati intikalimle bana ne sorulmak icap ettiğini derhal anlıyor. Arkadaşlarıma bir kelime söyletmiyordum. Evimizin bahçemize açılan kapısından gözüktüğü ve çağırdığı zaman onu ilk defa görmekten doğan hayretimi hiç belli etmeden devam ettim.
Artık ayağım yerden kesilmişti. Su yutmaya da başlamıştım. Ama aklıma hiç korku gelmedi. Ne yapacağımı düşünüyordum.
Küçük bey, anneniz sizi istiyor.
Bu cümleyi o söylemişti.
Geliyorum.
Dedim ve arkadaşlarıma tam boğulmama az kalmışken birkaç saniyede nasıl yüzme öğrendiğimi anlatmaya devam ettim. Neden sonra arkadaşlarım gitmiş. Ben evin bahçe kapısına doğrulmuştum. O, hala kapının önünde bekliyordu. Bana bakmıyordu. Gözleri ayva ağacında öten bir saka kuşundaydı.
Bülbül mü?
Dedi.
Yok kız, saka.
Anlayamamazlığa vurdu. Bir mahalle şivesiyle,
Hadi oradan. Saka biraz evvel geçti.
Sus kız. Terbiyesiz, ben öyle şakaları sevmem.
mahzun gözleriyle bana uzun zaman baktı. Mutfağa ben önde, o arkada geçtik. Ona evimize niçin geldiğini sormak işkencesini de yaptım. O şöyle bir cevap vermişti.
Ben eskiden binbaşı Hidayet Bey'in evinde beslemeydim.
Ben ne hain bir burjuva çocuğu idim, bilmezsiniz. Ona ne eziyetler etmedim. Esmer teninde yer yer çürükler peyda oldu. Yaralar açıldı. Küçük, şekilleri bozulmuş ellerinin yukarısındaki narin ve mor damarları okunan bileklerine ne tırnak yaraları açmadım. Bütün işkencelerime, eziyetlerime rağmen yine benimle laubali oluyordu. O zaman suratıma tükürür, o zaman tokatlardım. Nüfus kağıtlarına göre resmen benden bir yaş büyüktü. İkimiz de bir çocuk cılızlığı içinde afacan ve eli avuca sığmazdık. O, siyah fistanının göğsünde, daha doğrusu uzun ve kemiksiz boynuna çok yakın bir yerinde, bir kırmızı turp kadar büyük memeleri, güneşten uçları sararmış saçları, yüzünün esmediğine nazaran fevkalade beyaz, muntazam çıplak ayakları ile bir kış gecesi rüyama girdi. Rüyamda o zamanlar dedeme, sonraları Nur Baba ve şimdi Noel Baba'ya benzettiğim bir adam, elimden tutarak onun elini avucuma koymuştu.
Sakın, kavga etmeyin.
Ve o ihtiyar gür kaşlarını alt kirpiklerine kadar eğerek çatmıştı. Ondan sonra kavga etmemiştik. Bu kavga etmeyişin rüyada vaki bir hadise olduğunu işaret etmek lazım. Evet, bu bir rüyaydı. Şöylece devam etti. Dut ağacının dibinde el eleydik. Saka kuşu ötede, ayva ağacında ötüyordu. Gökte büyük büyük yıldızlar vardı. Bir göl kenarında sazlı ve çakıllı bir koy kadar kocaman bir ay, ufkun bir köşesini doldurmuştu. Biz bu göl kenarına benzeyen aya doğru yürüyorduk.
Rüyamın bu kadarını hatırlayabiliyorum. Bir yemiş yemeden evvel alınan ihtisaslar, onu yedikten sonra alınan lezzetten daha berrak ve vazıhtırlar. Ben de rüyamın nihayetinde acayip, cennetten insanları kovduran acayip bir yemiş yediğimi hayal meyal hatırlıyorum. Ertesi sabah, hakikat güneşle beraber doğdu. Yüzümü, bahçe çeşmesinin musluğundaki buzları kırıp bol su ile yıkamıştım. Fakat hala rüyamın içinde yürüyen bir halim vardı. Ona evin taşlığında rastladım. Sağ elinde ayakkabı bezini tutuyordu. Yüzünü daha yıkamamış gibiydi. Badem gözleri şişkindi. Boynunda pire yeniklerini andıran benekler vardı. O ayakkabılarımı silerken eğilmiştim. Ağzım şimdiye kadar duymadığım bir iştiha ve bambaşka bir hasretle saçlarına dokundu. Kafasından bir iki tel saç kopardım. Yolda hala rüyamın içinde gibi mektebe giderken bu saçları tetkik ettim. Yarısı simsiyah, öteki yarısının ılık ve sarı bir rengi vardı. Onunla konuşmalarımız hep şöyle olurdu.
Kız potinlerimi silmemişsin.
Vallahi sildim küçük bey.
Silmemişsin diyorum sana.
Ellerimde yarısı siyah, öteki yarısı ılık sarı saçları kalırdı. Olduğu yere büzülürdü. Hıçkırıksız ve sessiz ağlardı. O ağladıkça ben sinirlenirdim.
Kız bu defteri sen mi yırttın?
Vallahi ben yırtmadım küçük bey.
Sen yırttın diyorum sana.
Bir ikinci defa ben yırtmadım, diyemezdi.
Kız gene mi çantanı karıştırdın?
Kitabınızın resimlerine baktım da küçük bey.
Ne diye bakıyorsun?
Hoşuma gidiyor.
Ona şu aşağıya yazacağım cümleyi bir gün, yukarıki hoşuma gidiyor cevabını aldıktan sonra söylemek istemiştim. Unutmadım, aşağı yukarı şöyleydi.
Kız sen de benim hoşuma gidiyorsun. Hem de her gün yiyip sana vermediğim, çok sevdiğim şam fıstıklarından daha çok. Ama ben hoşuma gidiyor diye seni kabuklarından sıyırıp şam fıstığı gibi yeşil ve tatlı içini yiyor muyum? Kız.
Ne var küçük bey?
Hiç.
Küçük bey.
Ne var kız?
Hiç.
Yan yana dut ağacının dibindeydik. Şu yukarıda cevapları hiç olan konuşmayı yapmadık. Fakat bu şekilde çoktan konuşmuşa benzer bir halimiz vardı. Kafası dizimdeydi, kokusu burnumda ve annem bizi bu şekilde yakaladığı zaman bir yaz öğlesiydi. Ben bahçe kapısından sokağa fırlayıp su kenarına kaçmış, akşama kadar ılık sudan çıkmamıştım. Akşam olunca yine arka bahçede mahalle çocuklarıyla toplanmıştık, bütün heyecanım sönmüş gibiydi. Arkadaşlarımı dinler gibi yapıyordum. Fakat her an evin bahçeye açılan kapısına bakıyordum. Gelip beni çağırmadı. Nihayet çocuklar gitti. Ben doğru yürüdüm. O mutfakta da yoktu. Bohçasını sandık odasının bir köşeciğinde olduğunu evde herkes bilirdi. Evde bir şey kaybolduğu zaman evvela gizlice bu üzeri kırmızı, beyaz, sarı, lacivert yamalı bohça aranırdı. Aradığım bohçayı sandık odasının naftalin kokan köşesinde bulamadım. 1935. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.